Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty. Arkadaşlar yeni bir öğren kazan quiz etkinliği geldi. CoinMarketCap'teki bu etkinlik toplam arkadaşlar 20 dolar gibi bir ödül veriyor. Bu 20 dolar arkadaşlar herkesin net alacağı bir tutar değil. Şansı olan arkadaşlar quiz'i cevaplandıracaklar yatırımsız bir şekilde. Videoyu dikkatli izlerseniz arkadaşlar CoinMarketCap'ten daha önce çok kazanan arkadaş oldu. Videoya geçmeden önce Bitexen borsasında arkadaşlar videosunu paylaştım. Referans linkiyle kayıt olup KYC yapan her üye bir Bitexen'in kendi tokeninden alıyor. O da 35 TL civarında. Ayrıyetten KuCoin'de arkadaşlar 15 dolarlık vadeli işlemler kampanyası devam ediyor. 9 Nisan son arkadaşlar, 2 gününüz kaldı. Buna da katılmayı unutmayın. Burada KYC şartı yok. KuCoin'deki etkinlikte KYC şartı yok arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim arkadaşlar. Şimdi dostlar CoinMarketCap ana sayfaya geldiğimiz zaman burada bir ürünler sekmesi var. Kripto para kazan diyoruz. Burada gördüğünüz gibi öğren kazan sayfası geliyor. Buradan start dediğim zaman Solar SXP arkadaşlar. SXP'de yeni bir öğren kazan var. Hemen buradan start diyoruz. Burada bizden bir video izlememizi istiyor. Biz videoyu izlemenize gerek yok arkadaşlar. Şurada take the quiz yazıyor. Buna tıklamanız yeterli. Burada arkadaşlar etkinlikle alakalı işte bilgileri falan veriyor. Kim ne alacak falan filan. 20 dolarlık bir ödül veriyor. Bu ödül arkadaşlar tabii ki yatırımsız bir ödül. Umarım sayfadan cevaplayan arkadaşlardan birine çıkar. Burada arkadaşlar kabul ediyorsunuz. Burayı da yes diyorsunuz. Buraya bir e-mail adresi giriyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya hemen şu e-mail adresini gireyim. Ne istiyorsunuz? Burada arkadaşlar Binance ID istiyor. Binance ID arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın dashboard seçeneği var. Şurada bir kafa işareti var. Tamam mı? Dashboard'a tıklıyorsunuz. Şurada Binance ID numaranız var. Bunu da göstermiş olalım. Hemen ID'mizi de yapıştıralım. Next dedik. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde soruları arkadaşlar cevaplayacağız. Şöyle hemen sorulara bakalım. Şimdi ilk soru, ben soruların şıklarını açıklamaya koyacağım zaten. B şıkkı arkadaşlar. İkinci soruya geçtik. İkinci soru hepsi. Yani D şıkkı. Üçüncü soru arkadaşlar sonu holders olan B yani. Dördüncü soru SXP. Beşinci soru arkadaşlar B şıkkı. Ben bunları şık şık olarak yani A şıkkı, B şıkkı gibisinden koyacağım. A şıkkı arkadaşlar. Bu sorunun cevabı A şıkkı. Son sorunun cevabı da arkadaşlar hepsiydi. Yani D şıkkıydı. Onun da cevabını koyacağım. Şimdi buradan bizden ne istiyor biliyor musunuz? CoinMarketCap'te şöyle göstereyim yapmamız gerekeni.
Arama kısmına SXP yazıyoruz. SXP yazdıktan sonra SXP arkadaşlar şurada yıldızlıyoruz. Yıldızladıktan sonra bunu yıldızladıktan sonra arkadaşlar şurada portföy var. Pardon, portföy değil, pardon. İzleme listesi var arkadaşlar. İzleme listesine giriyoruz. Şuradan çıkıyorum. Tamam, izleme listesine gireceğim. Buradan izleme listesine girdikten sonra biz SXP'yi zaten izleme listesine aldığımız için paylaş diyoruz. Burada bir link verecek bize. Bu linki buraya yapıştırıyoruz. Tamam mı? Ve katıldık. Burada yeşil yazıyı gördüyseniz etkinliğe katılmış oluyorsunuz dostlar. Şimdi etkinliğe katıldık arkadaşlar. Etkinliğe katılmak bu kadar basitti. Burada yeşil yazıyı gördük. Aşağı geliyoruz. Ben robot değilim sekmesinden submit form diyoruz. Şu an yapacağımız bir işlem kalmadı. Formu komple göndermiş olduk. Sizden ricam arkadaşlar, kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.